Merhabalar sevgili Boğa Burcu, yirmi üç Haziran haftası için bu çekimi gerçekleştiriyorum. Size özel yorumlayacağım sevgili boğalar, güneşi, ayı ya da yükselen burcu boğa olan arkadaşım. Niyetiniz niyetim olsun diyerek kapattım. Ben fincanı ve siz değerli dostlarım için çeviriyorum. Eğer ruhunuza dokunursam bu video ile beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, kalp bırakmayı unutmayın. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Evet sevgili boğalar. Evet sevgili Boğa burcu. Böyle koyun çıkmış ama tam böyle başı çıkmış gibi. Ya ailede bir doğum var ya da bir evlilik gerçekleşebilir. Sevgiyi sabırla inşa ediyorsun. Kime karşı sabrediyorsun. İlmek ilmek aslında sevgili Boğa burcu inşa etmeye başlamışsın. Bu kişi de artık sizin sevginize inanmaya başlamış. U harfi çıkmış isminde ya da soy isminde. Karşılaşmaya hazır mısın bu hanımefendiyle ya da beyefendiyle? Tam böyle düşündüğün gibi bir kişi. Toprağa ektiğin niyet meyveye dönüşüyor. Bolluk seni sessizce çağırıyor sevgili Boğa burcu. Bolluk, bereket ve güzellikler sizinle olacak bu hafta. Kısa yollarınız var ve kısa yollarınıza çıkmak istiyorsunuz. Yollarınız açık ve çıkabilirsiniz. Bir de imza atacaksınız. Bir imza olayınız var mı sevgili Boğa burcu? Artık bakın kuğu da var yanında. Çok iyi diyor. Bu imza neyle alakalıysa iş, anlaşma, belki bir evlilik ya da aklınıza takılan bir konuyla ilgili neyse olumlu olacak bu imzadan sonra. Düşündüklerinin gerçekleştiğini göreceksin sevgili Boğa burcu. O yüzden güzel şeyler düşünüyoruz. İletişimimize de bu hafta dikkat ediyoruz sevgili Boğa burcu.
Ayrıldığın o kişiyle ilgili, eşin ya da sevdiğin partnerin, eski ex partnerinle ilgili düşündüğün gibi değil. Yani seni yanıltıyor bu kişi. Yani senin hayatına tekrar gelmek istiyor ya da bunu dile getiriyor mesajla ya da telefonla ama kafasının arkasında başka planları var gibi sevgili Boğa burcu. Yani senin düşündüğün gibi değil bu insan. Planlı, programlı yaşayan bir insan ve bu planları ve programları yapmış gibi. Ve bu plan ve programlar doğrultusunda, amacı doğrultusunda size ulaşmış ya da ulaşacak. Lütfen bu kişi tarafından kandırılmayın sevgili boğalar. Dikkat edin. İyi analiz edin. Ailede de böyle resmi bir işi olan bir kişi var mı? Onay bekleyen, resmi bir daireyle ilgili bir imzası, anlaşması, bir onayı bekleyen bu kişinin de onayı çıkacak. Merak etmesi, onay alıyor. Resmi makamlardan onay aldığı bir hafta. Her şey istediği gibi gerçekleşecek. Zaten e, aile kurmayı çok istiyorsun sevgili Boğa burcu bu hafta. Ama şu an e, yaşadığın, bulunduğun şehirde değil gibisin. Başka bir ülkeye gitmeyi düşüncesi bu hafta biraz daha yoğun olabilir aklında. Ve bunun için de iletişim kuracağın kişileri arayacaksın. Belki bununla ilgili bir onay da olabilir, bir imza da olabilir. Çünkü diğer başka ülkeleri araştırıyor gibisin. Diğer ülkelerle görüşmeler içerisindesin. Belki de hangi ülkeye yerleşme kararı alacağına tam böyle karar veremedin. Bir kararsızlık da yaşıyor olabilirsin. Ama bu hafta karar vereceksin. Yani daha kararlı olduğun bir hafta sevgili Boğa burcu. Kararsızlık duymayacağım bir hafta, net olduğum bir hafta olacak. Bir beyefendinin de sizin hayatınıza dokunduğu bir hafta olacak. Bu beyefendi bir arkadaş ya da bir yakın olabilir. A harfi çıkmış bu kişinin isminde ya da soy isminde. İşlerinizi hızlandıracak bu beyefendi. Ondan bir iyilik istediniz ya da bir talepte mi bulundunuz, neyle ilgiliyse konu. Bu kişi yardımlarını esirgemeyecek sizden, arkanızda. Bütün o, o sıkıntınızı çözecek bir kişi.
Şu an ayrıldın mı, bir ayrılık süreci içerisinde misin sevgili boğa? Tekrar bir araya gelme durumunuz var. Herkes hatasını anlamış. Bir iletişim sorunu varmış arada. Bu iletişim sorunu da ortadan kalkacak. Bazı gerçekler saklanmış gibi ama bu gerçekler de artık konuşulacak. Her iki tarafta aslında böyle birbirini kandırmış gibi ama bu hafta herkes dürüst sevgili Boğa burcu. Kimse rol yapmayacak. Özellikle annenizle ilgili sevgili Boğa burcu, artık onunla ilgili bir meselede sağlığıyla mı ilgili, yaşamıyla mı ilgili, aldığı kararla ilgili artık eminsin, ondan eminsin. Şüphe duyuyormuşsunuz annenizden ama bu hafta o şüpheleri yerini netlik kazanıyor. O kadar güçlü bir aile yapısına sahipsiniz ki bu hafta o kadar güçlü olduğunuzu ailece farkına varacağınız bir hafta. Hatta ailede de bir ünlü kişi mi ya da ünlenecek, popüler olacak bir kişi var. Tanınacak olan bir kişi var ve bu kişi sayesinde de aileniz tanınabilir sevgili boğa. Özellikle hmm, bakın bir balina çıkmış. Yani şanssızım dediğiniz bir konuda ya da imkansız gibi gördüğünüz bir meselede sizin istediğiniz gibi olacak. İmkansız, imkanlı olacak. Başaramadığın neyse onu başaracaksın. Aslında onun da şaşkınlığını yaşıyor gibisin. Arkadaşların arasında seni şanslı kılan bir kişi var burada. Ve bu kişi sizi gerçekten çok düşünüyor. Çok gerçek bir dost sevgili Boğa burcu. Sürekli yanınızda olan bir kişi, her anınızda sizi yalnız bırakmayan, güzel bir haberi var size, güzel bir sürpriz yapacak size. Aslında bir e, isteğini de gerçekleştirme şansını elde edeceksin bu dostun sayesinde. Güzel bir sürprizi var, elinde bir kutu var.
Aile içerisindeki o yaşanan, e, biriken mesele, e, ailevi mesele gün yüzüne çıkmış. Eksik olan bazı parçalar var bu ailevi meselede, konu neyse. Tekrar konuşmak isteyen, tekrar gündeme getirmek isteyen kişiler var bu mesele. Biraz sizin canınızı yakmaya çalışan kişiler var bu meseleyle ilgili. Ama çok da önemsemeyeceksiniz. Çünkü bu kişiler daha önce de size yara açmışlar kalbinizde. O tekrar eski konuları gündeme getirmekteki amaçlarını bu hafta anlayacaksınız. Önleminizi de alıyorsunuz sevgili Boğa burcu. Canınızı yakamayacaklar. Kaybettiğiniz bir e, para mı var? Bir değerli eşyanız mı var? Aile içerisinde e, özellikle bu konu sorun olabilir. Bir problem olabilir. Ya da aile içerisinde aile üyesini suçlayabilirsiniz. Bu kişiyle ilgili de bir yol ayrımına gidiyorsun artık sevgili Boğa burcu. Çünkü ondan emin değilsin. Yani bir hırsızlık, bir kayıp olayı bu kişinin suçlu olduğu ortaya çıkıyor gibi. Şansınız açık sevgili Boğa burcu. Şansınız çok iyi. Ve o kadar hızlı güzel gelişmeler var ki şu an önemli bir yeteneği var aslında sevgili Boğa burcu ve bu yeteneğini ortaya çıkaracak kişiler var. Sizinle iletişime geçen kişiler olacak. Onlarla görüşün lütfen. Mesajlara dönün ya da telefonlara cevap verin. Sizi fark etmişler sevgili Boğa burcu. Bir kalabalık içerisinde fark edilmişsiniz. Ee, ve bu hafta bu kişiler size ulaşmak istiyorlar. İstediğin, e, gitmek istediğin bir yol var, bir hedef var, amacın var sevgili Boğa burcu. Arkanızı da ailenizi alıyorsunuz ve bu hedefinize gideceksiniz. Merak etmeyin. Sizi destekleyen aileniz arkanızda. Karşı çıkmayacaklar. Şu an hangi kararı aldıysanız ya da kararsız olduğunuz bir konuyla ilgili karar alacaksınız ve ailenizden çekiniyorsanız ailenizin tam desteğini alacağınız bir hafta olabilir. Zaten kardeşleriniz de sizin yanınızda, sizi destekliyorlar.
Düşündün, gitmek istedin, yaşamak istedin, evden uzaklaşmak istedin. Uzaklaşma nedenin neyse buna da saygı duyacaklar. Belki de evden ayrılma kararın, belki de evliliğini bitirme kararında olabilir ama bir ev değişikliği, mekan değişikliği sizin için güzel bir başlangıç olacaktır sevgili boğalar. Teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, desteklemeyi unutmayın. Her video sizler için her hafta burç burç videoları çekiyorum. on iki video çekiyorum haftalık olarak. Her hafta düzenli olarak çekiyorum. Siz de beni yalnız bırakmıyorsunuz sevgili boğalar. Sağ olun, var olun. Teşekkürlerimi sunuyorum herkese. Evet, bir yolculuk var. Evet, bu yolculuk gerçekten gitmek istediğiniz yere götürecek, gitmek istediğiniz o kişiye götürecek. Artık yola çıkma zamanı, seyahate çıkma zamanı, belki de tatile çıkma zamanı artık sevgili Boğa burcu gelmiş. Karanlığın ardından aslında güzel günler artık çok yakın diyor kartlar. Şifalanıyorsun. Bu yolculuklar, bu seyahatler seni şifalandıracak. Gittiğin yerde tanıştığın insanlar da senin hayatına renk katacak. Bir durağanlıktan aslında kurtuluyorsun. Hayatına renk geliyor sevgili boğalar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için efendim. Benden danışmanlık almak isterseniz YouTube katıl üyesi olmanız yeterli. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip edersiniz. Çok mutlu edersiniz efendim. Haftaya ben yine burada olacağım. Sizleri de bekliyor olacağım. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Esen kalın efendim. Hoşça kalın.